Neden Akın'ı bizim takıma gönderdiniz?
Biz grup olarak bir vücuduz. Akın da bizim kangren parmağımızdı. Ben de doktor olarak o parmağı kestim.
Beni korkutamayacağı için, benim üstüme yürüyemeyeceği için beni rakip olarak görüyor.
Barakaya dönmem gerekebilir. Bunu bu ödül oyunundan sonra düşüneceğim. Ödül oyunundan sonra karar vereceğim.
Arkadaşlar ödülünüz.
Buradaki Hindistan cevizini kimsenin haddine değil alıp bana vermemek.
Allah bize ya el verdi. Çıkalım gidelim alalım. Çok mu zor ya?
Kes sesini be.
Kalk topla.
O kafanda patlatmıyor muyum bakalım bir daha aynı şeyi yap.
Allah Allah.
Survivor yeni bölümüyle cumartesi akşamı Eurostar'da.